seventy-two hour, goddamn, I feel amazing. Damn, I'm in the matrix, my mind is living on.
Yemiş.
Tamam, ben sete getiririm.
Ah, pardon, camı kapamaya çalıştım. Hande, kaç yaşındasın?
Niye bitirmedim daha? Bir düşündüm ama.
Why are you so cute? Hangimiz?
<laughs>
Um,
Ama bulamıyorum.
you say hola.
Ay o ne? Yanlış bir şey seçtim.
Why so beautiful? Ay.
Ay yanlışlıkla seçtim.
She's beautiful.
<laughs>
Ne seçtin? En çok sevdiğin partnerin kim? <laughs>
Ben bunu ilk canlı yayında söyledim. Ve bunu bir daha ilk ya. Daha ilk ayda söyledim. Nasıl yani? Bunun üzerine bir saat düşünüyorsun hala.
um,
Bu, bu soru gelsin diye ben aylarca bekledim. <laughs>
<laughs> Ve direkt bana sormadan, bana sormadan direkt açtın.
Hiç sormadan seçtim. Bunun bir, bunun bir şeyi olmalı, karşılığı olmalı.
Okay. Um, <laughs> ben çok güzel politik cevap vermiştim çünkü ben de bunu cevaplamıştım hatırlıyorsan. Hala reklama girmedi. <laughs> Var ya.
Konuyu değiştiremezsin.
Yapımcımız bizi öldürecek. <laughs>
<laughs> Tamam, kapatalım o zaman.
Hayır hayır. Bak hemen kapatmak istiyor.
Cevap vermiyorsun sorulara.
Ee, en sevdiğim partner. Bugüne kadar en sevdiğim partner gerçekten Hande. Ee, Nilperi, senin başka bir yerin var.
Bence sen, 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 sensin.
<laughs> ama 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 Hande'yi çok seviyorum.
<laughs>
Ee, gerçekten çok iyi anlaşıyoruz, çok eğleniyoruz. <laughs> Arkada gülüyorlar.
Teşekkürler, bunu duymak iyi geldi. <laughs>
Um, yeah, sence iyi anlaşıyor muyuz?
Bence mi?
Hı hı.
Tabii ki canım.
Uuu.
E, yo hayır. Yalan söylüyorsun. Hayır. Sen var ya ortalığı ateşe veriyorsun.
Ha şöyle.
Hayır. Ben her zaman sakinimdir.
Ben ben
Çalışırken sakinimdir.
yo yo kesin kesin sakin, kesin sakin ama <laughs> ama when she gets mad, ooh, she gets mad.
Bir dakika. Ben şu an korkuyorum bunun devamında.
Demiştik.
Söyleme sakın.
Demiştik. Beraber bir sinema filmi süper olur.
Uğur'cum canım benim.
Um, her şey olabilir.
Evet.
Her şey olabilir. Yani şimdi
Başka soru arıyorum.
I love you so much from Egypt.
Who is more crazy on set?
<laughs> Tabii ki Kerem.
Hmm, Hector nerede? Hector evde. Şu an Hector evde.
Aa, acaba sahnesi çıktı mı onun?
Aa, bu akşamki bölümde Hector'un sahnesi var.
Evet.
Um, who laughs a lot? Hepimiz çok gülüyoruz. We all laugh.
Evet.
We all fucking laugh a lot.
Ne kadar çok Mısır'dan insan var.
Mısır'ı ziyaret etmedim ama ablamın kocası Mısırlı.
Baksana. Ben de.
O yüzden inşallah ya bu yaz ya önümüzdeki sene her türlü Mısır'a gideceğiz.
Biz gidiyoruz.
Bak hemen gitmeye hazır.
Çünkü neden bekletelim?
Bak ben şunu yapacaktım Kaan. Beş dakika daha verir misin lütfen?
Beş dakika olmaz Kaan. O yüzden teşekkür ederiz.
İki dakika. İki dakika.
Ben giyineceğim, sen yukarıdasın.
İki dakika. İki dakika. İki dakika. İki dakika.
Eve beş dakika daha geç gidersiniz.
İki dakika. Kaç dakika oldu ki? Ya bir şey diyeceğim. Instagram bunu duyuyorsanız live'ları açınca bir saat gibi bir şey koyun ki anlayalım
Reklam oldu mu?
Eskiden vardı.
kaç kişi ne yani ne kadardır şey yapıyoruz.
Evet aslında. Doğru.
Eskiden vardı o.
Hey.
O zaman başka?
Um,
Ben yine işimin başına. <laughs>
mm, mm, mm.
Ne? <laughs>
<laughs> Pardon, komentleriniz ilginç ve komik.
Saçma sapan. Evet. Çok komik ve saçma.
Ee,
<laughs>
okay. Um, şahsen bu biraz böyle bir düşük enerjili live oldu. Farkındayım. O yüzden hayır, sıkıştırılıyoruz.
Çünkü gerçekten sıkıştırılıyoruz.
<sighs> Bayağı çalışıyoruz. Ee, özledik.
Ama sizi özledik ve bu en haftaya da yaparız.
Artık live'lar, artık live'lar.
Bunun sözünü veririz. Evet.
You know. Okay.
O zaman öpüyoruz.
Love you.
Hmm.